Hayatımızda hep daha büyük şeyleri yapmak istiyoruz. Daha büyük hediyeler alalım, daha çok şekilde para harcayıp onu ne kadar sevdiğimizi daha büyük hediyelerle gösterelim. Evler alalım, arabalar alalım. Bazen bunlardan çok daha önemlisi onu sevdiğimizi, onun bizim için önem taşıdığını gösteren küçücük, bize ait hediyeler olmalı. Ona para verdiğimizden daha çoğu, belki elimizle yazdığımız bir yazı, elimizle yaptığımız ufacık bir resim, onu sevdiğimizi anlatan ufacık bir hediye, kimi zaman çok daha büyük hediyelerden daha öne geçiyor. Çok daha büyük hediyeleri her zaman alamayabiliriz ama küçük hediyeler her zaman yaşantımızda elimizin altında olabilir. Ama bunu alırken mutlaka ona özen gösterdiğimizi, sadece para verip almadığımızı gösterecek, onun beğenebileceği, hoşuna gidebilecek hediyeleri seçmek çok daha önemlidir. Bunu zaman zaman yapmanın önemi sık sık hatırlandığını hissetmesi ve o aradaki ilişkinin daha sıcak tutmasını sağlamasıdır. Ufak hediyeleri ancak para verip alırken mutlaka daha çok yer gezmeli, daha çok özen göstermeli, birbirine benzeyen çala kalem alınmış hediyeler yerine uzun düşünüp planlar kurup alınacak hediyelerin çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Bir şekilde alındığının çok daha ötesinde anlam taşımaktadır. Karşımızdaki insana seni seviyorum, seni hatırlıyorum, sen benim için değerlisin demektir. Ama bunu ne kadar sık gösterirsek onun daha iyi olacağını düşünmeliyiz. Onu şımartırım, işte bu kadar sık hediye almak yanlıştır düşüncesine katılmıyorum. Onu ne kadar çok hatırlarsak, ne kadar çok gönlünü alırsak mutlaka onun daha mutlu olmasını, daha hayatından, kendinden hoşnut olmasını sağlayacaktır.